Syndora.
Merhaba Syndora takipçileri ve izleyenleri. Bugün sizlerle beraber Yellow Bebek Kel Osman sonuncu bölümdeyiz. Yanımda Ayşegül var ama Ayşegül Roblox oynuyor. Değil mi Ayşegül? Ayşegül Roblox oynuyor. Bu sefer bana yardım etmeyecek. Kendi başıma yapıp oynayacağım. Birazcık baktım videolardan çünkü demin de videoyu çekmeye çalıştık, olmadı. Yani bakalım inşallah bu sefer olacak. Çok yani sinirim bozuldu, nasıl diyeyim. Bunu yediriyoruz. Yok. Yedirmiyoruz. Yok. Şunu bir hemen şöyle bir yedireyim. Şimdi arkadaşlar donunu değiştirmeye çalışsak ne olacak dersin? İlla altı değiştirme yerine değişeceğiz. Oldu. Evet, yeni bez aldı. Biz hemen anahtarımızı alalım buradan. Kaçalım arkadaşlar. Bunun böylesine uğraşmıştım. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim burayı açmamız lazım. Ciddiyle orayı açmamız gerekiyor. Açamıyoruz. Ne yapacağız? O zaman şöyle hemen gidelim. Belki bu anahtar kalır mı? Kalmıyor. Bizim üst kata bir çıkmamız lazım. Ya ben bu oyunu pek anlayamadım. Sona doğru hakikaten cozuttu yani. Güzel olmadı diyebilirim. Burada bir şey var mıydı? Yoktu. Yani hızlıca bitirmek istiyorum artık, oyunun sonunda gibi bir şeyiz. Bitirelim bence bu seriyi. Bu seri artık çok uzadı. Kel Osman yine artık sinirletti Kel Osman. Evet. Geldik buraya da, değil mi? Dostum. Sen ne değişik bir şey. Gel buraya, gel gel gel. Sen benden nah kurtulursun. Gel buraya, gel gel. Öl. Yeter ya, bıktım bundan ya. Gelip gelip duruyor ya. Git. Kel Osman'ı arkadaşlar dövmemi isteyenler artı birlesin. Bir daha döveceğim bunu. Tuvalete sokacağım en son. Şimdi ben gidiyorum. Hadi bay bay. Kötü çocuk seni. Evet, açtık. Hele şükür açtık. 2 saat burayı açmayı denemişim yani. Açmışım da ama bilmiyorum. Şimdi buradan sonrasını hakikaten bilmiyorum. Bana zaten ses de gelmiyor. Neler oluyor, neler bitiyor işte bilmiyorum. Hiç. Bu yüzden bu oyunu oynamak istemiyorum.
Oyunu bitirmek istiyorum artık. Güzel bir seri miydi? Güzeldi ama <laughs> başlangıcı artık sinirimi bozmaya başladı şu bebek. Hızlıca bitirmem lazım. Ne var ne var? Hiçbir şey yok burada.
Ve istediğim bir eşyaya dönüş.
Bakın yine video reklam çıktı. Buraları yine blurlayacağız. Uğraşacağız işte. 2 saat uğraşırız. Gel buraya, gel gel. Sen ne zannediyorsun lan kendini? Çiğnedim onu arkadaşlar. Git. Evet. Buraları bir açayım. Elimde de durmayacaksın. Git buradan. Ya git. Kötü bebek ya Ayşegül. Bu bebek hep fırlıyor kapılardan. Döveceğim bunu ya. Hep bebek fırlıyor kapılardan ya. Bak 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 yine fırladı. Onun sesini kıs Ayşe. Arkadaşlar bir dahaki videomuz yoksa Ark videosu mu? <laughs> Özel spoiler vermiş olabiliriz. Ark videosu isteyenler çok yakında Ark videosu gelecek. Belki de birazdan. Oha lan. Baya değişik bir yere geldim arkadaşlar. Hızlıca bitirmek istiyorum şu oyunu. Bu oyundan sıkıldım. Bebek git. Ananı satayım TV. Bebeği yatağa götür diyor. Götürmedik. Arkadaşlar ne yatağı ya? Ananı. Ya sıkıştım orada. Çok kötü yerdeyim ha. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ananın şimdi tövbe estağfurullah, bak bir şey demek istemiyorum da yani gerçekten sinirim bozuluyor. Hayır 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 hayır. Hayır ya hayır oğlum, nereden kaçacağım? Evet yani bu oyun ya bitecek ya da ben bu oyunu sileceğim. Bu oyunun daha devamı gelmeyecek gibi duruyor. Böyle giderse uzasa bile umurumda değil. Yenisini çekmeyeceğim. Bak.
Evet, yani dünyanın en nasıl diyeyim kötü şeyi ya. Level design'ı yani. Ya böyle bir dizayn yok ya. Anasını satayım. Doğru düzgün yer yapsana be. Lan bebeği ben neye uyutacağım ya? Bebek yeni öldürmeye çalışıyor, hala onu uyut bunu uyut diyor ya. Ne değişik bir oyun sen. Çık şuradan çık. 2 saattir yani şurayı geçmeye çalıştım ya. Aç aç aç. Uyuma uyuma uyuma. Valla başarısız başarısız umurumda değil. Oyunu bitirmeye çalışıyorum şu an. Gerçekten sinirim bozdu yani. Tavşan bekle beni tavşan. Tavşan beni bekle. Ben nereye sıkıştım ki? Evet. Oyun bazen böyle donuyor. Onlarla uğraşıyorum. Yine başarısız der. Yine beni şimdi komple sıfır atar değil mi?
Quickly towards the exit, rabbit hopped.
Bebeği yatağa götür tekrar. Çok yorgun bir çocuk. Ya ben o bebeği nasıl yatağa götüreyim? Sen kafayı mı yedin oyun ya? Sen oyun kafayı yedin herhalde ha. Lan bebeği elime alamıyorum ki, sen manyak mısın anasını satayım ya? Yani manyak, değişik, salak bir oyun ya. Lan bebeği eline nasıl alıyorsun? Kodumun salağı.
His big red eyes, they stared and she didn't want to stay.
Ama ya bunu demem lazım arkadaş. Ya demezdim de yani en son hakikaten sinirim bozdu ya.
Through dark corridors he chased her.
Bu ne lan?
Round and round in The palace, in and out of space and sight.
Bitiriyor muyum yoksa? Arkadaşlar 5 saattir yani bununla uğraşamam ya. Hızlı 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 bitsin. Gerçekten artık şu seri beni sarmamaya başlamıştı.
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Benim bu seriden kurtulmam lazım yani. Bunu sonra çekmedim deyip şey olmasını istemem. Evet, hala aynı yerlerde dolaşıp duruyor muyum? Küçük Osman ne yapıyorsun lan? Osman beni bırak Osman. Beni bırak çocuğum, bırak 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 bırak. Tokadı basacağım en son sana. Evet, yine reklam soktu bize. Yine reklam girdi. Küçük Osman güzel bir dayak hak etmiyorsa ben adımı değiştiririm. Küçük Osman'ı yakaladığım yerde savunmasız Küçük Osman gittin oğlum. Bitirdim seni Küçük Osman. Zil çalıyor. Neyse. Küçük Osman, Küçük Osman. Ayşegül kapıyı kapat git. Ya of, videonun yine içine ediyorlar ya. Ya of. Hala yatağa götür, yatağa götür, yatağa götür, yatağa götür. Çok sıkıldım ha. Evet. Niye olup duruyorsun ki? Ya bazı şeyleri tekrarlatıyor ya. Vallahi kusasım geliyor ya. Çok iğrenç yani, onu söyleyeyim. Orada ne yapıyoruz? Demek ki bu bebeği yatırmayacağız yani. Bu salağı yatırmayacağız demek. Gereksiz salak bebeği yatırmayalım o zaman. Çok sinirim bozdu. Yani bu videoyu da atasım da yok. Gereksiz bir şey ya.
At aşağı anasını satayım. Kaç kaç kaç, bir şey oluyor lan, bir şey oluyor. Demek ki arkadaşlar aşağı atmam lazım. En sevdiğim. Bana yeter ki aşağı at desin. Aşağı attı ki ben öldüreyim onu. Heh, kurtuluyorum herhalde. Şükürler olsun, şundan bir kurtulmam lazım. Arkadaşlar bu bebek gerçekten sinirim bozdu. Bu tarz videoların başka tabi güzel videoların devamı için kanala abone olup videoyu desteklerseniz sevinirim de ne oldu lan orada? Garip bir sembol tabi gördük. Garip bir sembolü gördük de. Biz peki ne yapacağız? Bunlar açılıyor mu? Bunlar açılmıyor. Tamam, biz buradan şimdi bir ilerleyelim. Ya video <laughs> hem uzun olacak hem uğraştıracak beni belli. Ananın nikahı. Geliyor. Kanka sen nesin ya? Ne işin var oğlum senin ya? Yanımda. Vay, olmadı böyle. İyi geceler. Öldük mü ya? Tamam, biz ondan gidecekmişiz. Desene bana oradaki şeyden geliyor. Tam küfür ettirttirecek kendini bana ya. Kapıdaki sembole göre gidiyormuş. Kanka beklemen lazım. Tamam, açtık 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 açtık. Ya oğlum bir gidin lan. Öf. Ya vallahi bizimkini şimdi arkadaşa da söveceğim, onu istiyor. Gerçekten tribe soktu, gerdi beni bu. Şunu bitirdim bitirdim. Bitirmedim vallahi çekmeyeceğim daha. Buraları da kesmem lazım. Of, buraları da bulur lazım. Devam devam devam. Yazacak zamanı buldu ya.
Tamam hadi hadi hadi. İnsene aşağı. Tamam aşağı indi, aşağı indi. Bittin bittin kanka, bitmedim vallahi uğraşamam ya. Bu ne ya, bitmiyor nasıl? Bak şimdi bebek biz olduk. Tavşan bekle lan beni, bekle. Nasıl bir oyuna geldik. Ula ben bu oyunu biraz daha böyle soft bir şey bekliyordum yani. Tamam bebek dedik abi. Ufak tefek. Bir gerdi beni ya. O normalde oyuna gerilmem de yani sinir oldum oyuna. Gitsin gitsin yani. Oyunu ben sevemedim, onu söyleyeyim yani. Doğruya doğru şimdi. Her zaman daha fazlası var falan filan. Arkadaşlar bu video uzun olmuş olabilir. Belki de final yapabilirim. Bitmezse artık. Böyle giderse bitmeyecek yani. Tavşan hikayesini tamamla. Tamam. Bence bitmedi. Biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Son bir bölüm 5-10 dakikalık bir bölüm olacak gibi duruyor. Şu anki video bile uzun olmuş olabilir. Sinirlendim yani bu şimdi oyuna da. Bence bu oyundan kaç dakika olduğunu bilmiyorum işte. Olduğunu, ne kadar olduğunu bilseydim. Güzel olacak. Tabii rahatsız etmeseydim o kadar. Üçüncü perde falan diyor. Biz burayı mecbur bitireceğiz. O zaman arkadaşlar ben burada bir durdurayım. Sona doğru gelince devam edelim.